Aklımdaki kişinin kalp enerjisinde ne var? Evet. Değişen bir aşk enerjim var dedi. Peki neden değişen bir aşk enerjisi? Oh. <laughs> Çünkü bazı çekişmeler var aramızda. Yine de seni seviyorum. Ama bazı kararlarımı da sana kabul ettirmek istiyorum. Attığım adımlarda beni desteklemeni istiyorum diyen bir enerji de olabilir. Ama kalbinde size dair bir tartışması var arkadaşlar. Burası da geçmişten gelen, belki bir yolla birlikte gelen bir tartışma olabilir. Uzun mesafelerin sıkıntısı da olabilir. Ama son kartımız der ki, sana karşı hep iyi niyetimden dolayı aslında bu haldeyim. İçimde aslında hep sen bir tanesin.